Hanımın ısrarıyla araç sürüşlerimde yandaki araca çok yaklaşıyormuşum. Biraz sakarlık başlamış bende. Ben hiç farkında değilim ama düşürüyormuşum bir şeyler falan. Bazı akrabalarımız, eş dostlarımız vasıtasıyla Orhan Bey'le ameliyat olmuş ve iyi sonuçlar almış kişiler Orhan Hoca'yı tavsiye ettiler. Biz burada vicdanı, sonra hastaya bakış açısını bizim için önemli olduğundan dolayı Orhan Hoca'yı tercih ettik ve bundan dolayı da çok memnunuz. Ameliyatımızı dediği zaman içerisinde yaptı. Sonra takibini de devam etti.
Şu an halı saha maçı artık yapıyor musunuz?
Halı saha maçını Orhan Hoca yasakladı. Belli bir yaşın üzerindeki nasıl jübile yapıyorsa futbolcular, sen de artık ve sen yaşındakilerin üstündekiler özellikle halı saha gibi yerlerde spor değil daha başka, daha böyle tehlikesiz sporları önerdi.
Yum yum yum, iyice yum. Kaşları aç gözlerini. Kaşlarını havaya kaldır. Sık çekeceğim, bırakma. Harikasın.
Böyle dengesizlikleri vardı. Özellikle trafikte giderken yan arabayı çok zor yani kurtarıyorduk. Öndeki arabayı görüyor, aynı anda unutup hızla gidiyorduk. Işıklarda çok zor duruyorduk. Yani hep biz böyle irkilip çığlıklarla onu durduruyorduk. Bir anjiyo yaptırdık, beyin anjiyosu. O 15-20 gün sonra çıktığında beni sonuç için bıraktı. Yine hatta bana diyordu işte sen git, benim kaç gün ömrüm kalmış falan diye böyle şaka yapıyordu. Gönderdim, 15-20 dakika sonra doktordan öğrendim de onu tekrar çağırdım. Çok zor bir süreçte. Orhan Bey'in o insani tarafını ben şu an herkese anlatıyorum. Allah bunu kimsenin başına vermesin ama yani Orhan Bey'in buradaki bana manevi desteği. Sonra kızımı o ameliyat öncesi kucaklayıp söz veriyorum seni babanı sana vereceğim Allah'ın izniyle demesi beni çok etkiledi. Orhan Hocam, sizin bana bir sözünüz vardı, o gerçekleşti. Ben o düğünde sizi kızımın adına görmek için davet ediyorum. Çok mutlu olurum sizi.
Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Haziran ayı içerisinde halı sahada futbol maçı oynarken röveşata adını verdiğimiz havaya sıçrayıp topa vurmayla beraber yere düşüyor ve kafasını sert bir şekilde çarpıyor. Bu çarpmayı takiben bir ay içerisinde eşinin dikkatini çeken kişilik bozuklukları, konuşma bozukluğu, unutkanlık, sinirlilik, cisimleri elindeyken kırma, düşürme, araç sürerken yanlış hareketler yapma, buna benzer frontal lob bulgularını verdiğimiz kişilik değişiklikleri ortaya çıkmış.
Gittiği yerde önce evet bu bir kanama deniliyor. Daha sonra ameliyat planlanmış. Daha sonrasında ise hayır bu oradaki beyin omurilik sıvısı, ameliyat etmeye gerek yok. Kendiliğinden kaybolur geçer demişler. Bana geldikleri zaman filmlerini gözden geçirdim. Öyküyü dinledim. Öykü çok çok önemli. Öyküde kafa travması çok ağır, belirgin bir şekilde varsa, arkasında böyle bir film görüntüsü varsa, nörolojik muayenede bunu destekliyorsa subdural kanama 3 santim kalınlığındaydı ve 7 milim shift dediğimiz beyni karşı tarafa doğru itmişti. Bu da hasta için bir hayati risk oluşturuyordu. Bunları hasta ve hasta yakınıyla konuştum, anlattım. Onların da isteği ya işte 1-1,5 aydır böyle geziyoruz. Kızımızın düğünü var. Acaba düğünden sonra yapsak olmaz mı? Şu ana kadar bu şekilde bir süreç. Bundan sonra her an her şey olabilir. Kimse size bunun garantisini veremez. Ama hekim olarak ve insan olarak söyleyebileceğim şu. Evet, ameliyat esnasında sizin veya benim bir ölüm riskimiz var. Çünkü hayat devam ediyor. İnsan doğduğu andan itibaren ölümle yüzleşmek için doğuyor. Burada %5-10 bir ölüm riski varsa %90 da başarı var. Ama eğer bu kanamadan dolayı siz ani bir ölümle karşı karşıya kalırsanız belki kurtaramayabiliriz. %90'lık başarı eğer gerçekleşirse ki inşallah gerçekleşir, sizi bir ay sonra düğüne göndeririz dedik. Öbür türlü ölümle sonuçlanabilir. Bu riski aldığınıza değmez dedim kendilerine. Karşılıklı birbirimize inandık, güvendik, riskleri konuştuk, riskleri paylaştık. Çok şükür Allah'ın da yardımıyla ameliyatını yaptık. Şu anda yaklaşık 40-45. günü kontrol filmini çektirdik. Tertemiz, kanamayı boşalttık. Yara yeri de iyileşmiş durumda. Sizler de gördüğünüz gibi futbolcular profesyonel meslekleri bu. Her gün antrenman yapıyorlar. Bunlar antrenman yapmaya rağmen 30, 32, 33 yaşlarında jübileyi yaparlar. Antrenman yapmayıp masa başında oturan insanların 40'ından sonra, bilemediniz 45'inden sonra halı sahada maç yapmalarını önermiyorum.